Korkutucu bir soru değilmiş Allah'tan. Eightborn'u açtığım öyle bir anı yani. Anlık gelişen bir şey. Yıllardır yaptığım bir şey aslında.
Şimdi bunu
Kimdeydik ya? Ben <laughs> karıştırdım. Bir dakika.
Didem'e soracağım.
Didem'deyiz. En son nasıl oyuncu oldu?
ben
Ben de nasıl bu sadece bunu yapmak için gelmişim sanki.
Evet.
Didem sana soruyor, sen Didem'e soruyorsun.
Evet. <laughs> Sen modere et, biz direkt konuşalım.
<laughs>
Aa, çok gene önemli bir sorulardan en sevdiğim.
Ya ne söyleyin.
Soruyorum. En çok aratılan şeylerden daha doğrusu, ben sormuyorum. Didem Soydan'ın erkek arkadaşı var mı?
Var. <chuckles>
Bu kadar. Abi bu kadar bir şey ya bu işte.
Evet. Ne anlatabilir ki bununla alakalı şu anda
Ha.
Hayır.
yani kadın ya?
Daha ayrıntılı sorsaydılar daha ayrıntılı cevap var.
Nokta. Vallahi en güzeli.
<laughs>
Bu Burcu senin var mı?
Yok.
<laughs> O zaman Burcu'ya dönüyoruz.
<laughs>
Niye yok falan diye direkt şey Didem'i değil mi çiğniyorum burada.
Değil mi? Oradan giriyor.
Mutluluklar dileriz
Evet.
Ya Didem de bilir ki artık ilişki yaşamak kadınlar için çok zorlaştı ya.
bu arada.
Bu arada
Erkekler için de zorlaştı. Niye kadınlar?
%100 ya.
Yani bir ya işte.
Ve tahmin edebiliyorum nelerden bahsettiğini.
Ben bizim
Yani iki kadın olabilirsiniz ama direnirim yani.
Evet.
Hani anladın mı? Her türlü savaşırım burada. <laughs>
Yani
Ya yok. Bence erkekler şu an çok daha şanslı.
bizi desteklemek zorundasın. Çok zor.
Evet, bence de.
Çok zor.
Yani tabii şu an goy goyu bıraktığımız zaman zor. Kolay değil.
Yani 5 tane başlık var. Onlar aşılmadan çok zor. Hem Orta Doğu'nun en bilinen ve gelişmiş ülkelerinden biri olmamız ama kökenimizin tamamen buna dayanıyor olmasından tut da kadın haklarından
Hı hı. Kendi hayatını kendi elleriyle kazanmış bir kadın olmak.
olmaktan tut da
Ki her zaman savunduğumuz şey benim en azından.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
o yüzden zor.
Evet.
Hepsi birleştiğinde yaşayacağı zorlukları tahmin edebiliyorum.
Biraz bu yaşadığımız ya da yaşadığınız hayatlarla da ilgili olabiliyor tabii. Yani bazı şeyler bende de öyle mesela. Şu an 5 sene önceme bakıyorum. Vardı 6 yıllık evliliğin ucundan döndüm ben. Şimdi bakıyorum mümkün değil olmazmış diyorum mesela.
Evet, evet, evet.
Evet.
Çok garip.
Aynısını ben de diyorum. Birçok arkadaşım da söylüyor ama bizim bu bahsettiğim şey işlerimizle alakalı değil. Tam tersi biz bunu en rahat yaşayabilecek konuma sahip insanlar ve kadınlar olarak söylüyorsak buna sahip olmayanlar neler yaşıyor düşünemiyorum bile yani.
Hı hı. Evet, evet.
Gerçekten, gerçekten zor kadınların durumu.
Evet. Bir dakika.
Sen evet deyip telefona bakıyorsun.
Hı.
Bu nasıl bir ilgisizlik ya?
Hayır hayır.
<chuckles>
Şeyle ilgili mi diye baktım. Hani reji mi bir şey diyor hocam.
İlgisiz erkek arkadaş yaptım. Böyle yaptım.
Öyle şey olur mu? Hiç sizden dikkatimi ayırdım mı burada bir saattir? Aşk olsun ya.
Hemen ekranımı mor yapıyorum.
Ben de şu tuvali bir değiştireyim. Şöyle. Heh.
Bakalım bana ne soru geldi?
Vıcı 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 vıcı. Bir dakika, erkek arkadaşın var mıyı sordum. Şimdi Burcu'ya geçiyoruz.
Evet.
Bana gel. Hı.
Hangi takımlısın? <laughs>
Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Bu arada gerçekten fanatik Galatasaraylıydım.
Ha, dın.
UEFA Kupası'nı aldık. Yıldızımızı taktık. Arka arkaya başarılar. Fatih Terim, kalp ben. Bu arada hala Galatasaraylıyım ama küçükken çok fenaydım.
Ne oldu da artık değiliz?
Yani işte büyüdükçe yani futbola olan ilgin azaldı doğal olarak. Ama küçükken ya deliriyordum böyle, kavga ediyordum ya, oğlanlara
Ha, benim de öyle. Kavga ediyordun değil mi? Hmm.
Öyle.
falan sataşıyordum. Ne demek ya Galatasaray nasıl yenildi, yenilmez falan böyle çorapları leş, pis olan ve sürekli böyle dikilen kız çocuğu bendim o.
<chuckles>
<laughs> Sevilmeyen, sevimsiz bir taraftan.
Ben
Bir taraftan da herkesin sevdiği. Deliydim yani. Böyle üniversiteye falan başladık.
Bizim aile
Bitti bir şekilde.
ben
Didem sende var mı?
Futbolun eski heyecanı da kalmadı.
ısrarla evdeymişiz gibi düşünüp Burcu'ya böyle eğilerek eğilerek araya girmeye çalışmam. Hayranları şu anda var ya nefret tagi açmışlardır benim için Burcu'yu konuş.
Şu an sana bir şey söyleyeyim mi? Herkes kalpler atıyor. Gayet eğleniyor herkes yani.
Gayet bence de.
Evet, yok bir sıkıntı yok. Fanatiklik işi girdikten beri ben de baydım futboldan.
Peki sen hangi takımlıydın?
Yani ben Kadıköy doğma büyüme <laughs> olduğum için Fenerbahçeliyim.
<laughs> Fenerbahçelisin tabii ki.
Ama hani sor ilk onunu, kalecisi Şükrü derim ya 11'ini bak.
Bir şey diyeceğim.
O zaman
Beni Fenerbahçeli zannediyor herkes. Ben Fenerbahçe'de oturuyordum 4 yıldır. Bana oradan şey geldi. Fenerbahçe'de oturuyorsunuz ve Fenerbahçelisiniz galiba. <laughs> Özel bilmem neler oluyor gelip dedim ki ben Fenerbahçeli değilim.
Didem sen bir şey diyordun bu arada.
<laughs>
Hayır diyorum ki o zaman burada üç büyükler var. Ben Beşiktaşlıyım.
Tamam. Tamam, sırt sırta o zaman ya. Hepimiz Türk takımıyız.
Şöyle.
Mis gibi aynen.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bu arada her zaman Beşiktaş ve Galatasaray daha iyi anlaşır.
Evet.
Öyle bir şey yok da.
Öyle.
Var var.
Fenerbahçe Beşiktaş.
Fenerbahçe üvey oğul gibi oluyor ya.
<laughs> Beni konuşturmayın bak, çocukluğumdaki fanatikliğim tutuyor.
Şu an ben var ya bir şey diyeceğim.
Sen çok tehlikelisin ha.
<laughs> Şu an benim asla bu kadar konuşmamam lazım.
Vallahi.
Birilerinin nefretini kazandım. Bütün takımlar kardeştir. En çok <laughs> Galatasaray.
<laughs> En çok Galatasaray'dır ama diye.
Kabul edin ama bizim renklerimiz bir başka ya. Kabul edin. Beşiktaş.
Ben bu arada işte bir bundan 4 sene önceki mevzularda Beşiktaş'a... Bu arada annemle ben Galatasaraylıydık. Ablamla babam Beşiktaşlıydı.
Oo, evde öyle bölünme var.
Oo. Karma.
Tabii bölündük ama hep de böyle baba ya ata sonuçta hani hep de bir ilgin olmuştur.
Tabii.
Babam Beşiktaşlı. Babam da bu arada çok alakasız Fenerbahçeliymiş, iddiaya giriyor ve takım değiştiriyor.
Of, o nasıl?
<laughs> Tabii tabii.
Oo.
Onun geçmişteki Fenerbahçeli arkadaşları çok triggerlanmıştır ona. Çok sinirlidir.
O
<laughs>
Bayağı nefret etmişler yani. Bir ara böyle mahalleye falan çıkamıyordum. Bir de Polatlı'da, Ankara Polatlı'da işte doğup büyümüş. Oraya hiç gidemiyordum, buraya gidemiyordum diye. Ama onlarda da verdiğin sözü yapacaksın. Şimdi biz de bir söz verdik. İşte tavla oynuyorsun. Ortaya bir şey koyuyorsun, iddia koyuyorsun. Yok ertesi gün herkes böyle go bye bye. Ama o zamanlar da yapıyorlarmış abi. Hem saçını kazıtmış hem takımını değiştirmiş.
Ya çok iddia dönüyordu eskiden.
Ama değiştirdiği takıma da böyle şey yani şey yapmış böyle.
Sahip
Tutunmuş sıkı sıkıya.
Bağlanmış hani sahip çıkmış. <laughs> Aynen.
Bu arada Didem
Doğduğun mahalle kaderindir olmuş o.
<laughs> Evet.
bir küçük teknik bilgi vereceğim Didem sana. Sen konuştuğunda sesini almıyor ilk. O yüzden hani böyle lafını kesersen falan yanlış anlama. Belki ben konuşurken sen konuştuğunda sesin gelmiyor bana hiç. Ama gözümle takip ediyorum.
Tamam.
Bana da öyle oluyor. Ben bir de Didem'i de göremiyorum. Ben hele çok araya giriyorum. O yüzden
Yok ya, hiç sıkıntı yok.
Yok yok, hayır.
Canlı yayındayız ya ama ne olmuş yani?
tamam ben de
Kimde soru sırası? Bende mi?
Ben de Burcu'da Burcu soracak.
Hayır, bir dakika.
ben sana soracağım.
Yapıştır gelsin.
Neden bu kadar çok izleniyorsun? Bence bunu anlatmayı hoşuna gider ya. Bence güzel bir soru.
Evet. Neden bu kadar izleniyor?
Yani bunun cevabı aslında verilebilir değil ama bot mod goy goy yapardım da yapmayacağım. Bana genelde bizim şeyde çok izlenenlere ya da bir şey olduğu zaman hemen bir bok atma durumu var ya. Onu yaşıyorum tabii haliyle ama onun dışında realistik bakacaksak eğer bir izleyici gözüyle kendimi yorumlamamın mümkünatı yok.
Evet.
Hı hı.
Yani ben şu yüzden izleniyorum çünkü böyleyim falan diyemem yani. Karakterim de buna müsaade etmez. Ama feedbacklere dönersem yani böyle işte bazen sosyal medyada şeyler konuşulur. Bu adamı niye seviyorsunuz? Bu adam niye bu kadar izleniyor gibi. Yani senin sorduğun soruyu insanlar farklı yerlerde de soruyorlar. Oralara böyle göz attığım zaman genelde hep şeyi görüyorum. Hani abim gibi veya kardeşim gibi, bizden biri gibi. Ve çok hoşuma giden bir yorum oluyor bazen. Çevrede arayıp da temas etmeye çalıştığımız şeylerin birkaçı Tuğkan abi de var. O yüzden onu böyle ailemden biri gibi görüyorum diyor. Ben de konu kapanıyor orada.
Hı.
Oh diyorum, ne mutlu bana. İnşallah da bozulmaz bu <clears throat> deyip geçiyorum. Yani yoksa bu işin çok izlenmesi diye bir şey yok. Belki de dediğim gibi yayın yaptığımız platform çok genişledi, büyüdü.
Hı hı.
Ama bu sadece Twitch'te değil tabii, YouTube'da, Instagram'da da farklı tepkiler gösteriyor. Yani izleniyorum bir şekilde be. Ne diyeyim bilemedim.
<laughs>
<laughs> Bilemedim yani. Ben yorumları okudum sadece yani aklımdaki. Bir o kadar da sevmeyen var bu arada. Nefret eden de var yani.
O zaman ard arda gelsin soruların. Hayvanlardan hiç mi korkmuyorsun?
<laughs> Yani hayvanlardan korkmuyorum. Hayvanlardan korkmuyorum çünkü insanlardan korkmayı öğrendim. Yani benim serüvenim oradan başladı aslında. <chuckles>
Kayahan'ın bir lafı vardır.
Elraenn Show.
Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar.
Evet, doğru, doğru.
<laughs>
Yani ben hayvanları aslında şey meselesi bu. Ne kadar tanırsanız o kadar az korkarsınız ya.
Ama gerçekten doğru söyle.
Ben...
Bir tane böyle ürktüğün bak.
Ya...
Ya şimdi bundan nasıl korkalım ya?
Oy tipi kes.
<chuckles>
Aa, köpüşük.
<chuckles>
Uyuyordu ayağımın dibinde.
Ha, herkes... Ben de dur, ben de yılan getireyim bir saniye.
<chuckles> Değil mi?
<chuckles>
<chuckles> Şöyle boynuna atar.
Boynuma sarıp böyle elimde tarantulalarla. Çok tatlı ya. Tipe bak. O en az 3 yaşında.
Yok. Pandemide doğdu.
O nasıl pandemide pandemi çok oldu ama onu kestiremedim.
Tabii evet. Yani pandeminin başında doğdu. Hala devam eden o pandemimizin başında.
Bir de şu diğer taraftaki şekere bakar mısın? Sen göremiyorsun Didem'i şu an.
Ben göremiyorum. Şu an bana versinler. Didem'i.
Beni görüyor musun?
<chuckles> Seni görüyorum.
Bekle.
Didem'i göremiyorum. Ya seni görüyorum ya Didem'i görüyorum.
Burcu.
Ya aslan parçası seni yerim.
Gördün.
Bayağı büyümüş.
Bayağı bir
Didem'e verdiler.
Ben çıktım aradan. Ha, tamam.
<chuckles>
Ben de uğraştım burada. Fotoğraf falan çektim. Vallahi çok tatlılar. Hayvanları sevin ya. Ben herkese söylüyorum ya, size demiyorum.
Evet. Hı hı.
Hayvanlar tam bir kaçış yolu benim için. Her şeyden yani.
Ben pandemide bu korona başladı.
kesinlikle.
Gerçekten 3 hafta kimseyle görüşmedim. Bir tek bu bebekler sayesinde. Yani psikolojim delirmememin de en büyük sebebi onlardı.
Aynen.
Aynen öyle. Bende de bir tane Şimşek Necmiye var.
Her türlü sana iyi geliyor ya. Yani düşünsene. Geliyor ve karnında gırlayan bir şey veya sana böyle sevgiyle bakan bir şey. Hiç kimsenin bakmadığı gibi işte. Bir şey beklemiyor senden.
Ama kaybedince de çok üzülüyorsun ya. Lanet olsun, onlar da az yaşıyor işte. Öyle bir... Ben 15 yıllık köpeğimi kaybettim.
Tamam.
Bir daha köpek sahiplenemedim yani.
Oo.
O da o tarafında kötülüğü o.
Evet.
Evet, ben.
Evet. Neyse yani korkmuyorum hayvanlardan tanıdığım için. Sordun ya bana hiç mi korkmuyorsun diye. Elbette korkuyorum. Yani
Ya da mesela korkmazsın da ben de mesela hiçbir kemirgen, yani buna sincap dahil, onunla sınamasınlar. Bak korkmuyorum ama şuradan camdan atlarım. Bir
5 dakika. 5 dakikada elinde 4 tane fareyle Instagram'a fotoğraf attırırım sana. Böyle öperken.
şey söyleyeceğim.
Nasıl ya? Bir dakika ben buna varım.
Deme deme.
Hayır.
Bir dakika ne? Hep tarantula, akrep.
Bak
İşte anlat sen bir.
anlatamıyorum ama anlatamıyorum. Korkmak değil ki benimki.
Tamam ne? İğrenmek mi?
Allah'ım çok fena.
<chuckles> Hiç fark etmez.
Demek istemiyorum bunu hiçbir canlı için. Hele hele bir canlıya bakarken ondan sonra iyice bambaşka yani. Son 1,5 senede zaten çok hayvanseverdim. İyice bir manyaklaştım.
İyi ki de öyle oldum ama atamıyorum o şeyi ya. Bak korku değil.
Anladım. Ben sana söylüyorum yine 5 dakika.
O huylanma bende de var. Bu şey gibi bir şey değil mi Didem? Tebeşirle tahtayı çizmek, duvarı çizmek gibi. İçini böyle gıcık gıcık ediyor.
Evet.
Sebebini bilmiyorsun. Nereden geldiğini bilmiyorsun ama böyle bende hala var o.
Bir şey olsun, her şeyi çıkarmak için ama benimle beni onunla sınamasınlar.
Bende de var.
Ya böyle benim hayatım hayvanlarla geçtiği için bu cümleleri kuran o kadar çok insan gördüm ki. Hepsi ağzında çiyan,
Bak,
Bu arada şunu bak, şunu Tuğkan
kafasında tarantula. <laughs>
bak şunu yapamam.
şunu istiyorum.
Ne istersen.
Yarım saat sonra fare, tarantula eline...
Bak en iğrenç hayvan nedir? Bak en iğrenç hayvan diyorum toplum terimi diye, yani iğrenç olduğu için değil.
Hı hı.
Çiyan değil mi? O 500 tane ayağı olan böyle kımıl kımıl yürüyen çiyan var ya böyle.
Bak ben onunla ben mesela okeyim ona ama
Bak ondan o zaman Burcu tiksiniyor. Sen kemirgenlerden tiksiniyorsun.
ben kesinlikle bak mesela sincap ne kadar tatlı bir hayvan değil mi görüntüde?
5 dakika.
Görece yani. Hepsi çok tatlı.
Oy, ben onu yiyeyim sincap.
Orada da
Bende o iş. Vallahi diyorum. Evet.
<chuckles>
Rejiden bir uyarı geldi. Sizin muhabbet sardı gidiyor. Ha. <laughs>
<chuckles>
Sor o zaman, soru sor, soru sor.
O zaman son bitirişe geçiyorum.
Evet.
Hızlı sorum, hızlı cevap yapalım. Hemen bitirelim o zaman.
Evet, hadi. Sor.
Tamam.
Didem Soydan aynalardan korkuyor mu?
Hiç. Sıfır.
<laughs> Bunun da o fotoğrafla bilgisi olabilir mi acaba?
Ya, muhtemelen.
Bunu niye arattılar peki Didem? Böyle bir muhabbet var mı?
Bilmiyorum.
Ne?
Bunu niye arattılar ki? Bunu niye sordular?
Ya
Bilmiyorum işte, ayna var gene işin içinde.
işte orada ayna var diye işin içinde.
Ha.
Tamam. Burcu çok hızlı sana soruyorum.
<laughs>
Aynalara küstüm.
Bu arada hepimizin aynalara küstüğü dönemler oluyordur.
Hayır dedim, oradan da garip bir hikaye mi çıkacak, bir şey olacak, böyle heyecanlandım da. <chuckles> <laughs> Ben bir şey diyeceğim, muhabbet etmek istiyormuşum bu akşam, onu anladım yani.
<laughs> Ben de öyle bu arada.
<laughs>
Bıraksalar sabaha kadar konuşurum. Burcu sana da soruyorum. Özge Özberk'le kardeş misiniz?
Özge Özberk'le kardeş değilim. Ama şunu yaşadım, oyuncu olmak istiyorum. Bu Arog çekildi, işte Çemberimde Gülay'a çekildi. Özge Özberk diye bir kadın çıktı ortaya falan. Ben de küçüğüm yani tabii ki daha 2014, aman 2004, 2002 yılları. Soyadımız benziyor ve şey sordum. Bir akrabalığımız var mı?
<laughs> Sen sordun.
Yalvarırım olsun.
Ya çok tatlı.
Ben de soruyordum akrabalarıma. Var mı bir bağlantı?
Ama değilsin. Kan bağı yok.
Yok, yok. Yok.
Okey.
Kendisiyle 3 sene önce falan bir tiyatro premierinde koltuk gösterdim. Hani şey bile demedim yani. Soyadlarımız aynı bile demedim. Ama böyle bir durumumuz yok. Ama istemiştim küçükken.
Okey. Demek ki insanlar soyadı benzerliğinden hep aratmışlar. Onu da öğrenmiş oldu bu tayfa.
<chuckles>
Biz o zaman ufaktan kapanışa gideceğiz. Devre